Selamlar herkese. Bugün top lane'de Riven oynuyorum. Karşımda da Xin Zhao var. Önden şu an gördüğünüz şekilde karşımda Xin Zhao var. Xin Zhao zor bir matchup çünkü adam hem keskin sağına kalmış hem de Ignite girmiş. Cidden böyle bu tarz değişik pickler çok güçlü oluyor. Hatta böyle bir anım var, onu da anlatayım size. Daha LoL'e ilk başladığım zamanlar bir internet kafe turnuvasına gittik. Daha o zamanlar herhalde S sekizin başları olması gerekiyor ve ben daha yani oyuna yeni yeni başlamışım. Zaten S yedide unranked'tım. Herhangi bir şekilde ranked girmezdim ve oyunda yani dereceli işim olmazdı. Bu adam bizi fazla dövdü ve T P atmamız gerekecek. Neyse, bir gün lisedeyiz. Arkadaşlarım bir tanesi, adamın LoL alakası yok bu arada, bize haber verdi. Benim oturduğum yerde bir turnuva var. Gelin oynayın, alırsınız falan. Ki bizim normalde bu arada iyi oynamakla alakamız yok. Daha ben o zamanlar gold'um. Daha sezonun yeni başındayız. İşte ben zaten S yediyi plat bitirmiştim. Neyse. Lan gittik turnuvaya, işte gideriz, kimse olmaz vesaire, kazanırız ederiz diyoruz. Abi bir gün bir gittik. Lan bir sürü kişi gelmiş. Oğlum turnuvaya bu kadar kişi gelir miydi bilmiyoruz daha çünkü turnuvadan haberimiz bile yok. Gittiğimiz kadroda da iki tane gold var. Hatta pardon, üç tane gold var. Bir tane silver var. Bir tane de master aldık yanımıza. Hani bu bizi taşır falan yaptık. Böyle tüm oyunları kazanırız yaptık. Çok güzel. Helal lan Shaco. Bu adamın ignite de yok. Şimdi bu adam bayağı mal oldu. Neyse abi, biz gittik bu internet kafenin yanına. Bir sürü kişi var. Orada kızlar mızlar da var böyle. Kızlar da bayağı güzel kızlar. Lan dedik herhalde bu kızlar da sevgililerini falan böyle nasıl diyeyim yani motive etmeye gelmiş yanlarında. Kızın bir tanesinden şu lafı duydum abi. Ben bu sezon Grandmaster'a kadar kasarım. West'te şu an yüz on yedi L P'yim. Aklımız gitti. Bak aklımız gitti. Kız West'te Master. Daha ben o zamanlar Golden böyle hani plat olmak benim için bir hayalden ibaret T R'de. Buna mı geldi? Ben sana ölür müyüm ya? İyi, ölmedik. Neyse abi, bak dediğim gibi kız master olmuş. Düşün bunun sevgilisinin Allah bilir ligi nedir. Bak başta inanmadık o kadar ki. Şansımıza bizim maçımız da sona kaldı. Normalde herkesi eşleştirdiler, biz sona kaldık. Bunların yanında maçı izliyoruz biz. O kızların ve sevgililerinin olduğu takımı. Hepsi Challenger bin L P falan böyle. Aklımız gitti. Oğlum dedik biz bu turnuvayı kaybettik. Karşılarına da Silver takım gelmez mi? Botta Yasuo Rakan yapıyorlar. O kadar saçma bir şey ki. Adamlar bunları doğradı. Orada da işte o maçta mesela bunlar top lane'de Vayne, mid lane'de Ornn oynuyorlardı. Hani cidden mid lane'de Ornn alıp da nasıl bir şey düşündü bilmiyorum ama karşısındaki Akali'nin içinden geçmişti. Bu Xin Zhao da aynı ona benziyor şu an. Hani bazen bazı pickler aşırı iş yapıyor farklı lane'lerde. Neyse bunlar zaten adamlar Challenger, bu Silver'ların içinden geçti. Bu Silver'lar karşılarında mal gibi kaldı açıkçası. Daha sonra bizim maçımız gelecek. Lan biz daha o zamanlar on altı on yedi yaşlarında falan herhalde, bundan üç sene öncesi falan işte. Karşımıza böyle yirmi beş otuz yaşlarında takım geldi. Daha biz o zamanlar gold'uz ya. Adamlara ligini sorduk. Adamlar Diamond. Aklımız gidiyor. Bizde bir tane Anıl var. Aşırı cesaretlidir böyle. Herkese laf yapar. Bu arada turnuvanın ödülünü de söyleyeyim. Sen nasıl alt level oldun ya?
Abi sen nasıl altı oldun? Böyle bir şey olamaz ya. Abi sen nasıl altı oldun? Oğlum nasıl altı oldun sen? Eleman Ignite'i var diye bayağı fazla vuruyor ya. O yüzden sıkıntı yaşıyoruz. Şu bari wave'i kaybetmeyeyim. Maalesef wave'i de kaybedeceğiz. Bari Shaco alsın. Helal Shaco. Neyse bu Anıl gelmiş. Bunlara baktım laf yapmaya başlıyor. Bu arada turnuvanın ödülünü söyleyeyim. Her katılan kişiye Corki kostümü veriyorlar. Ayrıyetten işte her kazandığım maç başına da ilk maçtan gizemli kostüm, daha sonra da R P vermeye başlıyorlar. Adamlara baktım laf yapıyor. Elinize vereceğiz, küçük Corki'yi alacaksınız falan. Adamlar böyle hayırdır lan sen kaç yaşındasın falan yapıyor böyle. Oğlum dedim rahat dur, dayak yiyeceğiz bak. Hani turnuvaya gelmişiz. Zaten herkesin ligi çok yüksek. Yanımıza aldığımız bir tane master var. O da bu arada S dokuzda falan dünya Katarina birincisiydi. Jacques değil, yanlış anlamayın. Jacques'i almadık yanımıza. Yani taşır falan diye düşünüyoruz. Oğlum bir geldik. Adamların hepsi böyle Challenger bin L P falan adamlar. Yani turnuvanın en düşük takımı biziz. Bir de bu Diamond takım. Neyse. Maçı bekliyoruz böyle sabırla. İşte karşıdakilerin falan böyle char'larını, main'lerini öğrenmeye çalışıyoruz. Daha sonra yükleme ekranı geldi. Yani daha sonra lobi ekrana gittik. Karşımda bir tane Riven main var. Ve adam güncel anlık olarak T R Riven üçüncüsü. Ben daha o zamanlar Riven'a yeni başlamıştım. Daha böyle Riven'ı yeni yeni öğreniyorum. Lan dedim biz ne yapacağız? Ben bu Riven'ı o zaman banlayayım dedim. Bu adamın karşısında Riven oynamaktansa ben dedim Riven'ı banlayayım. En azından bu adam da Riven almasın. Neyse bu adam Aatrox aldı. Ben de Poppy aldım. Ulan maça bir girdik. Bunlar bizim bot lane'in içinden geçiyor. Yok kazandıramıyoruz bir türlü. Bizim jungle gank atıyor. Bunlar gene ölüyor. Ben top lane'de dileniyorum öyle Aatrox'un karşısında. Gank falan diyorum. Ölmüyorum ama. Sadece dileniyorum. Bunlar bizim ta Nexus kuleye kadar geldi. Biz bu tarafta oynuyorduk. Tam şuraya kadar falan geldiler. Kulelere vuruyorlar. Oğlum dedik isterseniz gelin maçı bırakalım yaptık. O Kayn vardı bizde bir tane. Yok dedi bırakmayayım, ben maçı taşıyacağım. Siz sadece yapmanız gerekeni yapın. Bir T F attık abi. Tam bak şu Kassadin'in olduğu yerde, şurada bir yerde. Kassadin'in olduğu yerde değil aslında. Alakasız bir yerde.
Hatalarından ders al.
Neyse flash'ı koydum ya. Belki ölmezdim ama flash'ı koydum, bilmiyorum. Öldü mü onun bu arada? Ölsün ya. O bana çok şekil şukul yapıyor. Ama bari Xin Zhao da ölmesin. Yani Shaco öldürmesin daha doğrusu onu. Kafam karıştı oğlum. Şu an Türkçem bayağı karıştı. Neyse biz T F'yi atmaya hazırlanıyoruz. İşte ben de aklımca ultiyle birkaç şey çıkaracağım.
Bak normalde maçı kaybediyoruz. Skorda hayvan gibi gerideyiz. Level'da, item'de falan. Ben Poppy ile bir ulti attım. Karşı A D carry'i, support'unu ve jungle'ı. Üçünü birden geri attım. Pardon, hayır hayır yanlış söyledim. Ee, top lane'i ve bot lane'i attım. O kasmış mid ve jungle'ı indirdik. Daha sonra bunlar geldi. Onları da kestik. Oyunu kazandık. Ama aşağı indiğimizde bunların yüzü var ya öyle bir düşmüş ki adamlar hani böyle başta bize laf yapıyorlar falan. Hepsi yirmi beş otuz yaşında adamlar. Biz de adamlara velediz. Bir tane V takım gelmiş onların gözünde. Hepsi de gold oyuncu. Bunların içinden geçmiş. Ama biz de nasıl mutluyuz. Harikaydı yemin ediyorum. O Anıl'ın harbiden dediği oldu. Adamlara küçük korkuyu alıp gönderdik. Ellerine verdik. Tabii daha sonra ne olduğunu merak edenler var aranızda. <laughs> Diğer maç karşımıza o ilk sefer izlediğimiz değil de başka bir Challenger bin L P takım geldi. bin değillerdi belki falan da hani yedi yüz sekiz yüz adamlar içimizden geçti abi, dayanamadık. Adamlar o kadar solid oynuyor ki daha o zamanlar herhalde Pantheon'un yeni reworklerinin zamanlar olması gerekiyor. Top lane'de ben açılamıyorum bile. Bizimkiler desen zaten vurduruyor her yerde. Yapacak bir şey yok. Maçı maalesef kaybettik. Orada da kostüm gelmişti. Kostümden de herhalde Kuda'da Warwick falan gelmişti. Yani güzel kostümdü ama cidden gittiğimize değmemişti. Yol parasına falan cidden değmemişti hiç. Bakalım Vladimir ölecek mi? Güzel ya, bu Shaco bayağı iyi oynuyor. Adam altı sıfır falan gidiyor. Bu Zin de bayağıdır geziyor. Çözemedim ben bu arkadaşı ya. Ne yapıyor belli değil bu. Kanka derdin ne senin? Tamam ben seni de keserim ki Nunu. Senin hiç bana karşı şansın yok. Of bak burayı fena oynadık ama gerçekten burayı fena oynadık. Ben bu arada o fight esnasında pot basmaya çalıştım. Potum da altıdaymış. Ben normalde potu hep ikiye alırım. Ama burada şu kırbaç itemini ikiye aldığım için basamadım iki saat. Tamamdır. İyi, iyi. Şu an bayağı bir öndeyiz ya. Özellikle kulede bayağı vuracağım. Eğer gerçekten böyle turnuvalara falan gidecekseniz yanınıza harbiden iyi adamlar seçin. Yani benim gibi gold bir takımla gitmeyin. Kendiniz bile goldken. Karşınızda çünkü bir anda bir challenger'lar dolaşıyor ve eliniz ayağınız karışıyor birbirine. Ama cidden de o turnuvanın da bir kere o heyecanı yaşamanızı tavsiye ederim. Gerçekten aşırı zevkli oluyor. Yani biz orada eğer o gün o turnuvayı alsaydık muhtemelen bayağı bir R P alırdık. Daha sonra ben zaten bayağı bir turnuvalara katıldım ve cidden çok iyi R P'ler kazandım. Zaten bir zamanlar dağıttığım R P'lerin büyük bir kısmı turnuva kaynaklı oluyordu. Bu kulede vursun. Alabilir miyiz bilmiyorum da. Biz bir şansımızı deneyelim. Aslında çok hızlı B atıp bot lane'e gidebilir miyim ya? Bence bayağı hızlı bir T P atarak o bot lane'deki Twitch'i falan öldürürüm ben. Bak yakaladım bunu. Hiç benden kaçarı yok.
Fark ettiniz mi bilmiyorum ama adam flash attı. Bence Word. Zaten top lane'e şu an gitsen bir kıymeti olmayacaktı. E, tipimizi de kullanmış olduk. En azından Twitch'in flash'ı yok. Bak şimdi bu karşı ormancı ölüyor ya. Hemen ben bunu jungle'ına girip jungle'ını bir güzel sömürüyorum. Her zaman bunu yapacaksın bak. Karşı jungle'ın içinden geçeceksin. Adam böyle ağlayacak artık senin karşında. Bakalım başka kampları varsa onları açalım. Oo, bura falan var. Oğlum bu adam bayağı şimdi tilt olur. Bayağı da geri düşer. E kanka sen daha demin o flash'ı da kullanmıştın. Hadi bay bay. Ha. Sizde fightlanır mı? Bilmiyorum ki. O slow'u yemesem hoş olur da. Base rush da varmış. Kaçarım ya buradan. Swain falan da yakın. Bu arada savaş tavşanı aldım. Bilmiyorum. Her zaman hep bazıları söyler ya işte Riven'ın şu kostümü hızlı, bu kostümü hızlı. Öyle alayım dedim. Yani aslında hızlı olduğunu da düşünüyorum ya. Bana cidden hızlı geliyor bu arada. Yani bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunu yorumlarda belirtin. Ama bana kalırsa savaş tavşanı biraz hızlı ya. Hani bazen şunu düşünüyorum. Kostümlerde hızlılık olmaması gerekiyor. Bu bir oyunun bug'ı gibi bir şey. Oğlum kule eti... Aa ölmedim lan. Bu çeker mi E'sinden? O zehirleri ölmedik. Oha. Dualarla yaşıyoruz gerçekten. Bu arada şu top lane Zinza falan gelecek, haberiniz olsun. Kanka canım yok. Ne yardımı? Bu tarz O P ve çok güçlü şeyleri çekmem gerekiyor çünkü gerçekten lig atlama konusunda birçoğunuz merak ediyor. Bu adam bayağı cesaretli ya. Bir üç ile ne yapıyorsun kanka sen? Oha. Oğlum ne vuruyorsunuz be? E kanka. E kanka. Öyle bir anda yattınız aşağı. Aşağı odaklanarak oynamam gerekiyor bazen çünkü böyle sıkıntı yaşayabiliyoruz çoğu zaman. O değil de en garip şey de şu Shaco'nun on bir sıfır gittiği yerde bir tane ejder almış olması ve bu kadar geri düşen Nun da bir ejder almış. Abi ne yapıyorsunuz mesela? Haritada falan gezip etrafta dolaşıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Tamam, bunun egzastını aldım. Hadi kanka gel. Ben aslında saldırmayacağım. Sırf bunları böyle rahatsız etmeye çalışıyorum. Oha! Oğlum rahatsız etmeye bak lan. Adamlar benim canımı alacaktı az daha.
Of oğlum ne oynuyoruz bugün yalnız ya. Eller benim yanıyor. Alev alev şu an eller alev alev. Bu oyun bayağı bir kill düşüyor. Normalde bu kadar uzun zamandan beri hep kill aldığım bir oyun göstermemiştim size. Ama şimdi bayağı iyi durumdayız. Böyle bana kalırsa şimdi bir seri de yapılır ya. Maksat sapıklık olsun zaten. Bir derdimiz yok kimseyle. Şuraya da T P atalım da oyunda bitirelim artık. Bu arada bu tarz mu Bu arada bu tarz böyle anılarımı anlattığım videolar gelsin mi? Yorumlarda belirtin. Sardı mı siz? Cidden hani böyle elimde bir sürü anım var. Bir sürü yaşadığım güzel şeyler var veya ilginç, komik, güleceğiniz. Abi tek yedik buna koyayım. Ananı sikim ölmedim. Nasıl ölmedim lan ben burada? Tamam ben bu canla giderim o Vladimir'in üstüne. Hatta dur dur. Ben bunlardan birini çalayım da daha sonra düşünürüz Vladimir'i. Oğlum ben bugün niye hiç ölmüyorum? Aa öleceğim şimdi ama. Ha, tamam ölmedik. <laughs> O zehire bu arada az daha ölüyorduk. Hızlı hızlı vurmamız gerekti farmlara. Oğlum bugün cidden doğalarla yaşıyorum bu arada. O ultinin trollünü kimse görmedi bu arada. O ulti bende gizli kaldı. Atmadım aslında yani. Yalnız bizimkiler bayağı fidliyor ama şu Shaco var ya deli gibi oynuyor adam. on dokuz sıfır beş oynuyor. Onun haricinde bizim Swain permanent koymuş. Bu desen çok bir işlevi yok bana kalırsa. Öyle benle Shaco taşıyoruz işte. Ama bu Shaco'nun hala ejder almamış olması benim çok garibime gidiyor. E, bilgisayar ufak bir drop yedi. O sırada bu adam benim yampirimi çaldı da neyse. Bak Twitch'in o minimap'ten gelişini gördükten sonra buraya yöneldim ya. Adamın aklı gitti. Güzel güzel. Allah A P Twitch'in de eline vermedik demeyiz artık. A P Twitch bilmiyorum ya güçlü. Gerçekten çok fazla vuruyor ama Twitch genel olarak Riven'a karşı tabii ki de dayanıksız bir çar.
Kanka senin şu exhaustlarını ikide bir ben yiyorum da of. Shaco fena girdi. Biter gibi buradan oyun, bakalım. Zaten s- oha oğlum, ben skor farkını görmedim lan. Rakibe skorda dört kat mı oluyor bu? Ben matematik konusunda fazla iyi değilimdir. Bu bayağı fark ediyor ama onu bilin yani. Oğlum bu Shaco manyak bir şey ama. Evet, güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olup like atmayı unutmayın. İyi günler.